TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulan Heiken Ashi göstergesi. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için gösterge dosyasını indirebilirsiniz. İndirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergeyi çalıştırıyoruz. Gösterge grafikte çalıştırıldığında grafiğin altında bir osilatör penceresi görüntülenir. Heiken Ashi osilatörü, Heiken Ashi göstergesinin gelişmiş ve genişletilmiş bir versiyonudur ve piyasadaki yükseliş ve düşüş trendlerini histogram şeklinde gösterir. Bu gösterge bir ortalama çizgisi ve histogram çubukları kullanarak piyasa trendini tanımlar ve mavi çubuklar kullanarak yükseliş trendini gösterir. Kırmızı çubuklar kullanarak düşüş trendini gösterir. Histogram çubukları sıfır seviyesinin üzerinde olduğunda mavi renkte gösterilir. Bu yükseliş trendi anlamına gelir ve ortalama çizgisi sıfır seviyesinin üzerinde olduğunda bu yükseliş trendinin teyididir ve bu noktada yatırımcılar alım işlemi yapabilirler ve histogram çubukları kırmızı olduğunda ve ardından ortalama çizgisi sıfır seviyesinin altına düştüğünde satış işlemleri yapabilirler. İçinde ayarlar bölümü girdi bölümünde bizim için yalnızca bir seçenek bulunmaktadır ve burada ortalama çizgisinin periyodunu ayarlayabiliriz. Varsayılan olarak ikiye ayarlanmıştır ve bu değeri artırabilir veya azaltabiliriz. Örneğin burada beş koyacağım ve bu bölümde ortalama değeri benim için hesaplanıyor ve burada gösteriliyor. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de tamamladık. Görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmanızdan memnuniyet duyarız.